25 Ocak 2015 Pazar günü yapılacak olan AK Parti İl Kongresi öncesi aday belirleme süreci sona erdi. Aday olarak ortaya çıkan 8 isimden sadece 3 tanesi Başbakan Ahmet Davutoğlu ile görüşmeye davet edilmişti. Musa Yılmaz, Ali Çetinbaş ve Mustafa Önsay. 15 Ocak 2015 günü saat 17'de Başbakanlığın İstanbul'daki çalışma ofisinde Ahmet Davutoğlu ile bir araya geldi. Adaylardan Ali Çetinbaş, AK Parti Kütahya İl Başkanı adayı olarak gösterildi. Edinilen bilgilere göre Ali Çetinbaş'ın aday gösterilmesinde en büyük etkenin eski Demokrat Partisi Kütahya İl Başkanlarından Yılmaz Durmaz'ın ve Atilla Palanga'nın olduğu konuşuluyor. Eski Demokrat Partisi Kütahya İl Başkanlarından Yılmaz Durmaz'ın eski genel başkanları olan ve şimdi AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu ile görüşmelerinin çok büyük olduğu konuşulmaya başlandı. Yine edinilen bilgilere göre özellikle eski Demokrat Partisi Kütahya İl Başkanlarından Atilla Palanga'nın Ankara'ya giderek eski Genel Başkanı olan ve şimdi AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu ile Ankara'da görüştüğü ifade ediliyor. AK Parti kulislerinde ise Musa Yılmaz'ı il başkan adayı olacağı kesin gözüyle bakıldığı ama Ali Çetinbaş'ın aday gösterilmesiyle büyük bir sürpriz yaşanıyor. Diğer yandan siyasi kulislerde Ali Çetinbaş'ın aday gösterilmesi için devreye girdikleri iddia edilen eski Demokrat Partisi Kütahya İl Başkanlarından Yılmaz Durmaz'ın ve Atilla Palanga'nın devreye girmesi AK Parti tabanını çok geçmeden rahatsız edeceği de ifade ediliyor. Bu rahatsızlığın 2015 yılı içerisinde yapılacak olan milletvekili seçimlerine yansıyabileceği de ifade ediliyor. Diğer yandan il başkan adayı olan görüşmeye çağrılan Mustafa Önsay, biz baştan beri şunu söylüyoruz, görev istenmez, verilir. Sayın Başbakanımız bizimle beraber iki arkadaşımızı daha davet etti. Hangimiz olursak olalım kol kola verip çalışacağız. Kimsenin şüphesi olmasın dedi. Musa Yılmaz da hakkımızda hayırlı olan buymuş. Biz buna razıyız. Bundan sonra Kütahya'ya hizmet etmeye devam edeceğiz dedi. Biz de Özgür Ses olarak AK Parti Kütahya İl Başkan Adayı olarak gösterilen ve 25 Ocak'ta yapılacak olan il kongresinde il başkanı seçilecek olan Ali Çetinbaş'a ve ekibine şimdiden başarılar diliyoruz.